Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Allah'ın izniyle bugün sizleri gezmeye getirdim arkadaşlar. Hem ben gezeceğim, hem sizleri gezmeye getirdim. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Bir çiçekçi arkadaşım var, Nuri Bey. Onun yanına gezmeye geldim. Kardeşi İsmail Bey de var.
Merhaba.
Bugün İsmail Bey'le de tanışıyoruz arkadaşlar. Merhabalar İsmail Beyciğim, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Hamdolsun, çok şükür yine sizi ziyarete geldik. Şöyle güzel çiçeklerini çekip arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum.
Hoş geldiniz.
İsimlerini öğrenmek istiyorum.
Tabii yardımcı olalım.
Onun için yanınıza ziyarete geldik Allah'ın izniyle.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Duydum bazı çiçekler getirmişsiniz. Yeni çiçekler de gelecekmiş. Çok güzel de yapmışsınız maşallah buraları gerçekten. Müthiş olmuş ya, çok beğendim. Çok.
Allah'ın izniyle daha da güzel olacak.
Evet, bunlar ne İsmail Beyciğim?
Bu mor salkım.
Ha, ben şeyde vardı ya, hani beğenmiştim, sizin okulun önünde de vardı.
Evet.
Üzüm salkımı gibi olur böyle.
Evet, Betülgül'ün orada da vardı. Ondanmış bunlar.
Şu begonvil.
Bu begonvil biliyorum. Bende de var.
Gelin duvağı.
Müthiş. Bunu çok seviyorum ama bundan mı ısmarladınız az önce?
Aynen.
Ha. Evet kardeşim, bunlar ne?
Bunlar yuka. Yuka bitkisi.
Yok ama bu ucu çok batıyor adama ya.
Bunun batmayanları da var. <laughs> İki çeşit yukamız var.
<laughs> Vallahi ben bir yani şeyde battı da nasıl kabardı elim, çok felaketti.
Evet.
Tepesinden çiçek açar, çok güzel bir çiçeği var bunun da.
Evet, gördüm, beyaz.
Evet.
Böyle krem rengine yakın çiçekleri var. Bu kılıç çiçeği.
Kılıç çiçeğimiz.
Evet.
Kala çiçekleri çok güzel.
Evet, kılıç çiçeği zaten burada arkadaşlar çok maşallah. Şöyle şu sırayı bir önce tanıtalım. Ondan sonra mı o yanına geçeriz. Şunlar.
Bunlar Benjamin Ficus.
Buna beş parmakta mı diyorlar? Ne diyorlar o? Bir tane de beş parmak diyorlar. Aynı bunun gibi.
Beş parmak olabilir. Çeşit çeşit isimler takıyorlar ülkemizde.
Aynen ya. Çok isim takıyorlar. Benim kafam da erdiği yok. Aklım da erdiği yok zaten. Burada kauçuk var ama kauçuğun ayrı ayrı renkleri varmış arkadaşlar.
Aynen.
Şu böyle siyahlı bir şey. Gerçekten çok beğendim. Şunun yaprakları çok hoş.
Yeşil sarı.
Şuna bak ya. Evet arkadaşlar. Çok harika bir şey ya. Çok sevdim. Eski videomda da görmüştünüz arkadaşlar bu Bengovili. Böyle dünya yapmışlardı. Nuri Bey anlatmıştı. Çok güzel.
Hemen şurada bonsai.
Evet, bonsai var. Bu katmerli begonya var.
Bunun dışında aynen şeker begonya diye geçer.
Şeker begonyalar. Ama bu katmerlisi, bende katmersizi var. Bunun birini götüreceğim. Allah izin verirse.
Tabii ki.
Şu şey telgraf çiçeği.
Değil mi?
Aynen, telgraf.
Telgraf çiçeğinin şeyi rengi. Başka rengi, yeşil rengi. Şu prenses çamı. Bazı bildiklerimi ben tanıtayım. Bilmediklerimi sen tanıt Nuri Bey.
Tabii ki yardımcı olayım.
Bu da bonsai değil mi?
Aynen, o da bir bonsai türü.
Evet.
Hoş geldin. 15 lira.
Bu yedi kardeş kanı. O zaman Nuri Bey anlatmıştı bana.
Evet.
Arkadaşlar burada şey var.
Sukulent.
Aşkın gözyaşı var.
Ha, aşkın gözyaşı.
Evet.
Ya Emo şu şeylere bak, çok güzel ya.
Aynen. Şurada leş kaktüsü var arkadaşlar.
Düşecek şimdi.
Böyle kocaman olmuş. Beri tarafa da sarkıtmışlar. Muhteşem olmuş. Çok beğendim gerçekten. Çok beğendim. Ben geçebiliriz inşallah. Buradan geçelim. Zühreciğim çok ilgimi çeken bir şey daha gördüm. Şu ne ya kardeşim?
Bu da paşa kılıcı, yuvarlak olanı Sansevieria.
Ama ben ilk defa gördüm bunu ha. Semsertmiş de. Şunlar dikenler tacı Nuri Bey vermişti bana da zaten.
Şu tarafta daha da güzellerini görebilirsin abla. Dikenler tacı.
Evet. Bundan verdi Nuri Bey bana, götürdüm. Allah razı olsun, hediye etti. İşleri rast gitsin inşallah. Ha, bunların adı ne bu sukulentlerin?
Sukulentlerin bir sürü Latince ismi var. Bir sürü çeşit olduğu için biz de artık ezberleyemiyoruz.
Evet, aynen doğru söylüyor.
Direkt sukulent türü diyoruz.
Onun için benim hiçbir ne dilim dönüyor ne aklım eriyor.
Ya sukulent sukulenttir.
Öyle değil işte. Şu maymun kuyruğu sukulent,
O kadar çok çeşidi var ki.
Kaktüs.
kaktüs, pardon. Oradan sonra ama bunu krasule mi diyorlar buna, ne diyorlar, öyle bir şey.
Yazması gerekiyor. Yok.
Vallahi İsmail Bey, sen çiçeksin bilemiyorum. Bende de benden kalır bir yerim yok vallahi. <laughs> Aynen aynen.
Sukulentleri bilemiyorum maalesef.
Ay şu da pamuklu bir sukulentmiş. Dikenli kaktüs eğer.
Kaktüs Emoş.
Pamuklu.
Ama sen düzelteceksin işte Zühreciğim, bilmediklerimizi sen düzelteceksin hayatım.
Ha.
Şurada da değişik bir cins var.
Evet.
Bir sürü yumurtaları da var.
Hı hı. Bu şeyden bir tane masanız vardı. Masanın üstünde çiçeğiniz dikmişti.
Evet.
O çiçeğin bir tanesi bende kısmet oldu. Nuri Bey verdi. Zühreciğim şuradan yukarıdan şöyle şuraları alalım.
Mine çiçeklerimiz var.
Mine çiçekleri var. Bengoviller var. Benjaminler var.
Begonyalarımız var.
Burada şeker begonyaları var. Arkadaşlar. Burada petunya var. Arkadaşlar ağacın içine çam dikmişler. Ne kadar güzel, görüyor musunuz?
Bu ne?
Onu da bir şey dikmişler.
O da şey.
Şu kokos.
Şu kokos.
Hayır. Kokos adı kokos.
Ha, kokos.
Evet.
Ama değişikmiş.
Orijinal arkadaşlar.
Bunlar da bonsai çam.
Organik. Bu çiçek bahçesi organik. Ne ararsanız bulursunuz burada. Çok güzel maşallah. Bak burada gösterebilir misin saksısını? Ne kadar güzel. Bir ev salonuna veya ev girişine koyduğunuz zaman çok gösterişli bir şey. Evet. Hürrecim getirebilir misin bu tarafa?
Benim en sevdiğim yer kaktüs alanı.
Evet. Ya şunlar çok güzel ya. Bunlar açıyor mu acaba?
Çiçek açar.
Açıyor.
Tepesinden anten gibi bir şey çıkıyor.
Bunun ismi ne?
Sukulent.
<laughs> Allah İsmail Bey çoklar yaşayasın. Ben de biliyorum sukulent olduğunu ama. Şu para çiçeği galiba.
Para çiçeği.
Evet. Bunun da yok. Alınacak. Şundan var benim. Benim Bodrum'da bir arkadaşım hediye göndermiş koca bir paket. Kaktüs ve sukulent hepsi. Ama isimlerini kafamda tutamıyorum. Kendi gönlünden istemiş göndermiş. Allah razı olsun arkadaşım. YouTube arkadaşım yani. Kanal arkadaşım. Bunlara kaynana zıncığı diyorlar. <laughs> Ama çok güzeller ya. Ya bazılarını kurutmuşsun ya.
Bu alttakiler?
Şundan da işte yukarıda güneş değmiş herhalde kurumuş.
Aynen.
Bunlar da çok güzel çiçekler. Bu da harika.
O şirek çiçeği.
Şebek mi?
Şirek.
Şurek.
Ha şilek şilek. He bak ay, diyecektim dilimin ucundaydı diyemedim. Allah çoklar yaşayasın. Bu ne?
Bir
Şurada hemen latincesi yazıyor. Rhipsalis cereus.
Ona var ya hayatta dünyalarca dursam ben gene dilim dönmez onda.
<laughs> Şöyle çiçek açıyor. Şuradan yakından bakarsanız.
Ay çiçeği de güzelmiş ha.
Hepsinin ucundan o çiçek açacak.
Ay vallahi çiçeği güzelmiş ama dilim dönmez bu çiçeğin adına.
rap ya işte çiçek çiçek dönmez, benim de dönmez.
Hayatta mümkün değil. Sen döner misin Recim? Evet.
Bunlar ne?
Onlar da bir aranjman yapmışlar. Şunlar kalan şu.
Evet.
Şunlar da sıklament yaprağı ama değişik bir bitki. Tam olarak emin değilim.
He.
Bir karışım yapıp hediye paketi haline getirmişler.
Ama
Evet çok güzel.
Üzerine de şöyle Love you etiketi koymuşlar.
güzel olmuş.
He, yani aynen seni seviyorum demek o.
Sevgililere hediye edilmelik.
Evet.
<laughs> Şu da güzelmiş bak. Arkadaşlar şöyle.
O da dörtlü set olarak satılıyor.
Hı, çok güzel.
Burada da bunlar kahveymiş Emoş.
Maşallah.
Kahve ağaçlarıymış.
Allah Allah.
Kahve bardağında kahve satıyorlar.
Arkadaşlar kahveyi görüyor musunuz? Evinize alın, kahve ağacını kendiniz yetiştirin. Bu kadar. Çok güzel. Ama hakikaten de demek ki ekince bitiyor böyle ha.
Büyüyüp ağaç olacak. Kahve meyvesini verecek.
Ama burada olur mu?
Öğütüp yiyeceksiniz.
Bu Mersin'de olur mu acaba? Onu merak ediyorum.
Yani tropikal bölge aslında. O şeye uygun yani.
He, uygun burada hep çiçekler oluyor da. Şu aşağıda karaşuları görüyorsun renk renk.
Kalonşalar. Yine şurada yine aynen demek ki bunlar arkadaşlar bilemiyorum adını. Ah bir bilebilsem sizlerle paylaşırım.
Şu şekilde çıkıyor.
Ay çok güzel, nasıl kardeş olmuş.
Bu açılacak. Bundan da çiçek açacak.
Arkadaşlar öyle bir kardeşlenmiş ki anlatamam. Şuna bak. Bunun ismi neydi ya? Hani sen çok beğenmiştin ya, en çok sevdiğim çiçek demiştin ya, hatırlıyor musun?
Sen dikmiştin hatta.
Evet aynen. Çok güzel bir çiçek. Çok hoşuma gitti. Bir sürü de kardeşlenmiş maşallah.
Bunlar da kalanşo türü.
Evet bundan da var arkadaşım, bundan da göndermiş Bodrum'dan bana.
Tesbih çiçeği var öbür tarafta.
Benim evim önünde İsmail Bey çok güzel çiçeklerim var. Görsen bayılırsın.
Mutlaka uğrarız ya.
İnşallah beklerim bir gün, misafirim olun. Şunlar hep kalanşo şöyle. Tesbih çiçeğim de var. Onu da göndermiş arkadaşım. Şuraya hep sukulent türü arkadaşlar. Aşağıda.
Şunlar değişik bir sukulent. Elini sür abla bir.
Aa kadife gibi.
Kokusuna bak.
Kokan bu mu? Allah Allah çok güzel ya.
Limon gibi kokuyor.
Ay ben bunun birini götüreyim bari mi?
O da mükemmel bir şey yani.
Gerçekten çok güzelmiş.
Ama gerçekten ben bununla böyle var ya.
Değil mi? Ne kadar güzel kokuyor ya.
Ay Emoş.
Kokusu var limon gibi. Limon kolonyası gibi arkadaşlar. Bunun ismi ne olduğunu ama bilmiyorum.
Aynı şekilde buralardan çoğaltabilirsin bak, yavrulamış bir
Evet.
Evet evet.
Çoğaltabilirsin Emoş. Bana da dik.
İsmail Bey ben çiçekleri hiç durmaz elim. Sarılarını alırım. Evin önünde de öyleyim. Gece hiç durmam. Geceleri çok çalışırım.
Seni burada işe alalım abla.
Evet ben burada olsam var ya ben bu çiçekleri böyle koymam. Ben gece de durmam hiç burada. Ya bir de bunlar düzeltirim. Yok.
Şöyle Arap saçı
Bu Arap saçı değil.
şey var. Arap saçı derler.
Bu telgraf çiçeğinin bir türü. Tahminime.
Olabilir, şeyi benziyor, familya benziyor.
Ha. Arap saçı evet, bunu Arap saçını görsem ben alacağım. Bu Arap saçının şeyi. Bu telgraf doğru. Bir İsmail Bey de bir yeni gelmiş adam yeni şey yapıyor. Arap saçı sert. Bir bakar mısın? Aslında telgraf çiçeği de değil bu. Şimdi anladım.
Emoş çiçek yani.
Çiçek olmaz.
İsmine ne gerek var?
İsimlerini bileceksin tabi. Burada bak video çekiyoruz. Arkadaşlarımız soruyor abla o çiçeğin ismi nedir? Bak sert bir şeyi var. Doğru haklısın. Ama Arap saçı değil.
Yani Arap saçı deniliyor genelde müşteriler tarafından. Biz de onlardan öğreniyoruz çoğu zaman.
O ince bir ince yapraklı var. Evet aynı buna benziyor o da. Çok güzel. Onu da çok seviyorum. Şu yeni çiçekler gelse de ben bir alışveriş yapsaydım burada.
Şöyle alacalı sukulent türümüz de var.
Evet bu da ipek gibi dalları. Arkadaşlar ya şu siyah petunyaya ne demeli? Daha ilk defa gördüm. Bak o kadar çiçekler gördüm, o kadar petunyalar gördüm arkadaşlar. Siyahını ilk defa gördüm.
Bir asalet.
Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Aa, Afrika menekşeleri varmışmış burada ama bayağı cansızlaşmış. Ben bunları götüreyim, canlandırayım evde bari.
Benimkiler de kurudu. Sen niye kuruttun abla desene bana. Afrika menekşeleri, bir güzel Afrika menekşelerim vardı.
Bunlara mor ışık falan gerekiyor bunlar.
Ben içeriye kaldırdım ve içeride havasız kaldı. Oradan da dışarı çıkınca çiçeklerim öldü. Ama önceliği var onun. Niye önceliği var? Ben Kayseri'ye gitmiştim. Cenazemiz vardı. Oradan gelesi kadar benim gelin hortumla sulamış menekşeleri. Onun için kökleri çürüdü maalesef.
Bunlar tabandan sulanması gerekiyor. Tabandan suyunu kendileri çekerler.
Evet. Evet, aynen öyle. Şu beyazıymış galiba.
Moru.
Bir ikisini götüreyim ben bunun ama güneşe koymuşsunuz İsmail Bey. Güneşte olmuyor, gölgeye koyacaksınız bunları. Hiç güneş değmeyecek bunlara. Şu ne?
Şu da guzmanya diye bir bitki. Bu büyüyor. Şu boylara geliyor.
Aa, şu.
Ortasından bir çiçek daha açıyor bu. Beyaz bir çiçek daha açıyor.
Bu çiçeği değil mi?
Aynen. Çiçeğin içinde bir çiçek daha açıyor böyle.
Ay ne kadar.
Şahane görünüyor da.
<coughs> Ay ben bunu görmüştüm başka videoda, arkadaşımın videosunda görmüştüm. Çok güzel ya. Çok beğendim bunu ya.
Hiç bundan sende yok mu?
Yok.
Buna benzer bir çiçeğin var.
Bundan götürmem lazım. Bunu da götürmem lazım benim. Birkaç tane çiçek götürmem lazım. Bunları da gözümün tuttuğunu götürmem <laughs> lazım.
Hemen şurada küpe çiçeklerimiz var.
Evet. Kenar düşmesin. Şöyle geri koy. Küpe çiçeklerini göstereceğim zaten şimdi orada bayram edecek gözünüz.
Tabii devasa.
Petunyalar arkadaşlar. Benim de küpe çiçeğim var kocaman bir tane. Dışı beyaz, içi kırmızı. Şöyle.
2 hafta önce falan bayağı çeşidi vardı küpenin.
Evet.
Bunlar son kalanı.
Evet maşallah.
Dışı siyah, içi mor olan vardı bir tane. Şahane görünüyordu.
Hı hı. Gerçekten çok güzeldi. Güzel şeyler. Şu kırmızı mı bilmiyorum.
Petunyaların renkleri.
Şu kırmızı küpeler herhalde açmamış ama.
Muhtemelen kırmızı. Dalından kırmızı olduğu görünüyor da.
Ne kadar bunlar böyle?
Onlar 25 lira.
He, doğrudur. Evet çok güzel, uygun. Arkadaşlar uygun fiyatı hep çiçekler maşallah. Gerçekten çok güzel. Şöyle petunyalar yukarıda.
Şunu da gösterelim. Damlacıklı.
Evet damlacıklar. Arkadaşlar toprak isterseniz toprak, şunları ben seçtim alacağım diye. Şöyle. Reyhanlar arkadaşlar, reyhan. Ve biz buna sinek kanadı diyoruz da buna da reyhan diyorlar.
Top reyhan diye geçiyor.
Evet arkadaşlar toprak var. Solucan gübresi var. Şöyle çeşit çeşit bitki şeyleri var.
Sıvı besinlerimiz var.
Sıvı besinleri var. Ya benim güller hep şirin oldu İsmail Bey ya. Ona göre böyle ilacınız yok mu Allah aşkına sizin?
Şöyle yaprak temizleyicilerimiz var. Bitkinin üzerindeki tüm haşereleri,
Bundan vermişti Nuri Bey bana, daha önce götürdüm ben bundan.
evet.
Ama yine oldu, tekrar daha çok oldu.
Tekrar oluyorsa tekrar sıkacağız. O senede bir sıkılması gerekiyor bunların. Senede bir ilaçlanması gerekiyor.
Ha. Yok bundan sıktım da vermiştim Nuri Bey, götürdüydüm.
Elinizde varsa tekrar kullanın, şey yapalım.
Bitti. Hepsine verdim çünkü. Gene bakar şimdi.
Allah'ın izniyle.
Şöyle süsler var.
Evet, şöyle saksılar arkadaşlar. Bunlar hep saksı. Şuradaki meyve sebze şeyler, tohumları. Arkadaşlar ne ararsanız var. Çiçek tohumları, sebze tohumları. Zöhreciğim tanıtıyorum burayı, sen başka yere git.
Ben gösterdim ki orayı.
Tekrar göster. Ben konuşurken sen konuş, göster. Burada arkadaşlar marul, tere, domates, havuç, salata, kabak, ne varsa ne varsa arkadaşlar. Bir bahçede bir sebze dikilecek yerde ne istiyorsanız var. Çeşit çeşit turpuna var kadar. Şöyle. Kavun, karpuz. <coughs> Bu da hep tohum. <coughs> Şu telgraf çiçeği arkadaşlar. Burada çeşit çeşit saksılarımız var. Gösterebilirsin şimdi Zöhreciğim, sıra sende. Bir yandan da konuş bakalım. Hiç konuştuğun yok Zöhre. Sen güzel güzel konuşurdun.
Valla yani ne diyeyim.
Şimdi arkadaşlar şuna bak, domates gibi saksı. Bu saksı değil herhalde, ne?
Süs.
O süs. Bal kabağı süsü.
Ha, süs. Ha, bal kabağı süsüymüş. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle saksılar var.
Ağaç saksılarımız.
Ağaçmış bu. Allah Allah, ne güzel de yapmışlar hiç üşenmeden.
Dur.
Vay amcam, vay amcanın yüzü. Amcanın resmini de yüzüne çizmişler gariben amcam. Vay. Ay ay, bu da zanaat yani tabi, bunu da yapan emek yapmış adamcağız.
Evet.
Allah işini rast getirsin.
Renkleri çok güzel.
Evet. Şunlar kuş gibi böyle.
Bunları da emekçi bir ablamızdan alıyoruz. El yapımı hepsi.
Evet, çok güzel yapmış gerçekten. Harika. Şöyle. Ay şu cekete bakın arkadaşlar.
Göm. Bir de pantolonu var Emoş.
Bunun <laughs>
Kaldır Emoş onu.
ceket ceket, resmen ceket arkadaşlar.
Onun bir de şapkası var.
Aha. Şapkası da varmış.
İçine de bir pelin oturttursak tamam.
Evet arkadaşlar.
Emoş düşer müşer.
Düşmeyecektir zaten.
Şöyle bir de şapkamız var.
Evet, şapkamızda takım arkadaşlar. Allah'ım yarabbim etsin. Hayır, sana veremem Pelin'cim, geç geri gel. Çok güzel arkadaşlar, şuna bakın. Allah gerçekten ellerine sağlık kim yaptıysa. Bu da harika bir
Hayır hayır bırak.
zanaat yani, el işi yani, çok güzel, beğendim. Pelin onu koyar mısın anneciğim yerine? Lütfen. Hacer. Pelin'e bak istersen kızım. Evet arkadaşlar, bunun adı ne İsmail Beyciğim?
Bu Dieffenbachia.
Ha.
Şu
Bu aslan
Bu aslan pençesi.
Monstera.
ne?
Monstera diye geçer de Türkçe'de farklıdır tabii.
Aslan pençesi.
Aslan pençesi diyorlar. Bilmem ne diyorlar. Bu ağıyor böyle değil mi yukarıya?
Aynen.
He.
Şu dik durması için.
Evet.
Hı.
Bunlar barış çiçekleri. Ben onu biliyorum. Bende de var. Ama
Beyaz yelken de derler.
beyaz yelken. He, arkadaşlar beyaz yelken de diyorlarmış buna. Hem barış çiçekleri diyorlar. Hem de yelken, beyaz yelken diyorlarmış. Çok güzel bir yaprağı var. Çiçeği de aynen böyle. Evet.
Evet.
Beyaz yelkenden arkadaşlar geçiyoruz. Şöyle. Şunları zaten seviyorum. Salon çiçekleri çok güzel. Bu flamingo. Sen ne diyorsun, ismi ne?
Flamingo da derler. Atatürk çiçeği diyenler var buna.
Bu Atatürk çiçeği değil.
Aslında Atatürk çiçeği farklı.
Değil. Evet.
Evet, ayrı bende var.
Bizde var.
Ama buna da Atatürk çiçeği dedikleri oluyor.
Ama biz flamingo biliyoruz buna. Bende de var flamingo.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada cam güzelleri var. Ne kadar güzel ya renkleri, şu petunyaların renkleri. Allah'ım. Şu renk, şu renk daha çok güzel. Ateş kırmızısı mı diyorlar, ne diyorlar? Arkadaşlar telgraf çiçeğinin kalın yapraklısı.
Çiçek açmış vaziyette.
Çiçek de açmış, şuna bakın. Şöyle çok güzel ya, maşallah maşallah. Çok güzel, hoşuma gitti. Gerçekten bunu da çok sevdim. Zühreciğim, şu telgraf çiçeğini falan görüyor musun? Evet İsmail Beyciğim, sen de şunları anlat bakayım haydi.
Bunlar ithal küpe çiçekleri.
Allah'ım maşallah maşallah.
Dolu dolu.
Evet, gerçekten dolu dolu. Ya Mersin çok sıcak oldu mu kuruyor. Her sene alıyorum, her sene kuruyor.
Aynen.
Ben de kuruduğu için çok üzülüyorum.
Genelde yayla bölgesi tercih ediyor.
Evet, yayla bölgelerinde çok güzel oluyor bunlar.
Yukarı bölgeler tercih ediyor.
Evet, şu da şöyle. Arkadaşlar çok güzel ya.
Farklı farklı renkleri var.
Allah'ım kurban olduğum Allah, çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar.
Hep içi çiçek dolu.
Evet, hep gerçekten çiçek dolu içi. Şu daha ayrı. Şöyle. Ya hepsi ayrı ayrı. Ay şu aynısı değil mi onun?
Hı hı.
Evet. Evet, şöyle petunyalar da çok güzel. Arkadaşlar tabii ki şu sardunyayı da göstermeden geçemeyeceğim. Renk dedin mi renkte bir ustayım, böyle bayılıyorum renklere. Çok seviyorum. Hemen de elime aldım mı temizlik peşindeyim. <laughs> Benim huyumdur böyle. Evet arkadaşlar, şöyle Zühreciğim, şöyle baştan koyabilir, şöyle göster. Şöyle küpelilerle, şeylerle, petunyalarla şöyle güzel bir kapanış yapalım. Allah'ın izniyle. İsmail Beyciğim, çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Benimle ilgilendiğiniz için, bana çiçeklerin isimlerini söylediğiniz için sizi de rahatsız ettik.
Ya estağfurullah.
Çok çok teşekkür ediyorum. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Rica ederim.
İnşallah başka çiçek geldiği zaman ilerleyen zamanlarda yine gelirim Allah'ın izniyle.
Her hafta bekleriz.
Evet arkadaşlar.
Size Yaşam Peyzaj'dan sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın diyorum, dostça kalın. Mersin'den kucak kol dolusu selamlar gönderiyorum. Öpüyorum arkadaşlar, bay bay.